Barbaros bugün kendi kıyafet seçmeye geldi. O pijama anneciğim. Pijama aldık. Pijama aldık sana. Bak burada. Bak.
Anne nerede can?
Bak burada.
Ay çok abi.
Hayır, büyük değil. Senin yaşına göre aldık. Şimdi yine kendine kıyafet seç, alalım, olur mu?
Bu.
Bakayım ona. Aa, çok güzel seçtin. Örümcek adamlı.
Anne aa.
Alalım mı onu? Bana çevir bakayım. Şöyle tut. Evet, hem üstü hem altı var örümcek adamlı.
Anne aa.
Tamam, onu alalım. Ver bana. Ver bana.
Anne
Yaşını doğru mu? Evet, yaşını da doğru almışsın. Aferin sana. Kahverengi mi?
hayır.
Başka renk bakalım.
Beni beni beni.
<laughs> Bebeğin renginden mi? Evet, bebeğin giydiği kıyafetin. Ama onun aynısı sende de var, biliyor musun?
Hı?
Barbaros, bu sivitin aynısı sende de var. Giy giymiştin ya dün.
Anne ya. Dedi hadi. Ana bu.
O da pijama anneciğim. Pijama alma. Pijama seçme kendine.
Bu örtü.
O da pijama. Pijama almayacağız.
Renkliyi buldum.
Ama senin bu renkten evde var.
Bu
Ama o üstündekiyle aynı renk. Farklı renkler alalım bence.
Ay çok.
Ne renk? Turuncu yok ki burada. Turuncu mu istiyorsun? Tamam, turuncu arayıp bulalım, gel. Kalk ayağa. <laughs> Niye yere oturdun? Yoruldun mu? Gel kalk, turuncu arayalım. Turuncu arayıp bulalım sana. Gel. Dön buradan. Bakalım turuncu var mı? Hani?
Ama bu.
Orası sanırım bebekler için, aslan için.
Bu o.
Ondan bir tane kalmış. Küçük o. Büyük pardon. Büyük o sana.
Bu o.
Alt bakma, üst bak. Ya da veya takım bak. Aynı örümcek adamla aldın ya.
Baba di bu.
Efendim?
Baba bu.
Senin var siyah. Aldık sana siyah anneciğim.
Ah.
Evet bak, o da siyah. Aynen. Kot pantolonu da siyah.
Hı?
Kot pantolonun da siyah.
Güzel değil.
Bu o. Bu o. Hayır.
Onu mu beğendin? Bakalım ona. Nasılmış?
Kuva.
Evet. Bak arkasında da var. İkisi aynı. Bu şekilde. İster misin?
Ay yeme.
Tak, bu şekilde ikili alabiliyorsun bunu. Tek tek değil.
Ta.
İkili mi istiyorsun?
Ha?
Tamam. Yaş, yaşına bakıp alalım onu da.
Apçı. Anne.
Hayır, yok, silah alma. Ben sevmiyorum silah.
Abi şu.
Hayır, silahla oynamanı istemiyorum.
Abi.
Bak şurada robotlar var. İster misin şu robotlardan? Bak robot. İster misin?
Hayır.
Neden? Bak şurada da var.
Bu, bu. De. Anne. Abi, abi bu işi.
Hangisi? Hayır, onu almam.
Abi şu işi.
Yok, çocuklar silahla oynamaz. Hadi bir tane seç. Bir tane seç. Robot mu?
Aya. Aya aya.